Hayır, yanımda kal. Bu adamlar tehlikeli.
Ne demek bu adamlar? Ama diğerleri de peşimden koşup bağırırken tehlikeli görünüyorlardı.
Aa.
Ah. Fey, lütfen gidip yardım isteyeyim.
Bize yardım edebilecek tek kişi benim. Ve babamın bana öğrettiği kung fu.
Neler oluyor?
Biz e, gururlu sokak çetesiyiz. Daha kötü birine e, saldırsa bile kötüyle savaşırız.
Evine git, canın acıyacak.
Bir hırsızdan emir almayız.
Hırsız mı?
O ne dediğini bilmiyor.
Ne?
Koş.
Ah, şehir çok büyük. Bunu yalnız yapamam. Ha! Lady'm, tanıdığımız bir Fransız kız Marinette Dupain-Cheng Şanghay'da kaybolmuş. Ben oradayım. Mesajı alırsan beni bul lütfen. Yardımın lazım.
İşte vakit geldi.
Efendim, düşünün lütfen. Size bile fazla olan bir gücü tetikleyeceksiniz. Harikanın büyük gardiyanı zorlu bir düşman. Onu asla yenemezsiniz.
Onunla savaşacağımı kim söyledi?
Burası neresi?
Hmm.
Yaşadığım yer.
Marinette Dupain-Cheng mi? Heh.
Şu an olmam gereken yer. Tam olarak burası.